Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videoda daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle CraftRise'de yine Bedwars oynuyoruz. Bakalım arkadaşlar oyunumuzu kazanabilecek mi istiyorum. Ve hemen şöyle demirleri toplamaya başlayalım arkadaşlar. Bu biri bana Emre Emre bir şeyler yazdı ama. Kim yazdı bilmiyorum. Şöyle hemen arkadaşlar demirleri falan bir toplayalım. Hop, yan tarafa bir uçmak istiyorum hemen. Yan tarafımda kim var? Ya da kimse var mı? Şöyle yan tarafa uçuyorum arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyoruz. Çünkü videolar yani izlenmiyor. Yani izlensin diye bekliyorum biraz da. Neyse, tekrardan video atmaya devam ediyorum. Şöyle hemen yan tarafa geldik de yan tarafın e, kimse yok. Ve şanslıyız. Yan tarafta kimse olmazsa arkadaşlar diğer base'lere let's go. Bana inşallah oradan turkuaz çaprazlamaya gelmez diye umut ediyorum. Çünkü ben sarıya gidiyorum şu an. Şöyle hemen sarıya da gidelim arkadaşlar. Yan tarafa hemen hızlı bir şekilde gidiyoruz. Sarı bizi görmedi inşallah. Görmemiş, tamam. Şöyle bir tutunursak. C diyoruz sarıya. Sarıya hemen arkasından hücum arkadaşlar. Tamam. Ama alev topu varsa öldürebilir. Öldürmez inşallah. Sen kır onu. Ne oluyor la? Oh. Yeşil nerede? Yeşil öldü mü? Selam bebeğim. Neyse, öldük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Arkadaşlar odaklandığım zaman konuşamıyorum. Onu söyleyeyim. Yani videoda sesim falan gitmiyor bilginize. Adam bizi öldürdü. Kapa mı? Neyi kapayım lan ben? Hile değilim, bir şey değilim, adam bana kapa yazmış. Birbirlerini eziyorlar galiba. Sü. Ne haber Yeşil? Seni bu arada keseceğim. Az önce adam az daha ölüyorduk ya. İki demir daha ver. Selamun aleyküm. Sen bir ölsene be. Güm. Ben Allah belamı vermesin. Ben de düştüm. Adama bakıyorum diye düştüm ya.
Hemen bir demir kılıç diyecektim ya. Of, tahta aldım yanlışlıkla. Neyse, kapa tahtayla kapa. Harika bir koruma şekli değil mi arkadaşlar? Siz hayatınızda böyle mükemmel bir koruma şekli gördünüz mü? Hemen şöyle biraz daha demir alıp kırmızıyla gri kalmış arkadaşlar. Onları da kesebiliriz diye umut ediyorum. Oyunu bakalım kazanabilecek miyiz? Ben bir ortaya gidip birazcık da olsa güçlenmek istiyorum. Şöyle hızlı yol yaparak. Şu an epey hayvan gibi tıklıyorum mouse'a. Geldik, tamamdır. Böyle biraz elmas. Bazı yerlerde bilerek yavaş yol yapıyorum arkadaşlar. Düşme riskim olduğu için. Şuraları bir toplayalım. on altı zümrüt, altı elmas. Daha ne isteyeyim? Hemencecik bir gidelim. İnşallah kimse alev topu falan atmaz arkamdan. Zırh arkadaşlar. Elmas kılıç, ardından bir de bir ender pearl, görünmezlik falan filan bir şeyler alıp adamlara gidelim. Böyle full artı full yaptık. Bir tane de maden yorgunluğu. Tamam. Şimdi tadından yenmez arkadaşlar oyunun. Çok manyak şekilde kasıldım. Şöyle hemencecik bir griye gidelim. Griyi bir kıralım. Bu Byruling'e e, bir tane arkadaşımız makro falan dedi. Ne kadar doğru diyor bilmiyorum. Gerçekten makro da olabilir hani. De bunun base'i nere la? Ben bunun base'ini çözemedim. Şu an kankam bana gidiyor. Onu anladım da. Gri'nin base'i nerede? Ha, şurası. Kırdık. Uzaktan arkadaşlar yatağı yok gibi gözüküyormuş. Yatağı varmış. Yatağı yok zannettim, bir suskunluk geçirdim. Şurası bizim base, hemen bizim base'e bir geri dönelim. Yetişebilir miyiz? Yetişemeyebiliriz.
Gri neredesin Cano? Geldim ben. Şu anda griyi bekliyoruz. En son yeşilin base'de bir yerdeydi. Bu arada arkadaşlar pervane sesi geliyorsa arkadan çok özür dilerim. Neyse öldürsün, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Manyak hayvan gibi alev topu almış. Hadi bekliyorum bakayım gri seni. Arkadaşlar bu oyunu ben kazanamasam artık yani. Bir de doğru dürüst bir yol yapabilsem. Buraya gel. Ya oha be, ebesin ama ama. Al kırdı. Yok yani böyle bir şey yok. Neyse burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video için like atmayı unutmayın.